Merhaba arkadaşlar, şey, bugün yine bir video çekeceğiz. Fakat bayağıdır bilgisayardan çekiyorum. Sesimi de duyamıyorum biliyorum. Ki bugün şey, bu videoyu çekmeyeceğim. Sevdiğim şarkılardan birini göstereceğim size. Öyle bir şey yapmıştım video. Ee, bu sefer televizyon göstereceğim. Neyse. İşte şurada biraz sesini açacağım. Arkadaşlar. Bayağıdır en sevmediğim şey yapıyorum sanatçı Lady Gaga. Yeni öğreniyorum. Ben de Lady Gaga yapıyorum diye sallıyordum. Lady Gaga yapıyormuş. Bir dakika. Lady Gaga yapıyormuş arkadaşlar. Lady Gaga'nın bu kadar tipsiz olduğunu tahmin etmemiştim. İzliyorsa, anlıyorsa dalga geçerim herhalde. Bir, ay göstermeyeceğim arkadaşlar ona. Rezil olurum videoda. Lady Gaga söylüyormuş arkadaşlar yani. Arkadaşlar bence bu şey. Biraz size gerçek yüzümü göstereceğim. Tabii ki dalga geçiyorum. Bebeklik hallerimi göstereceğim. Yüzümü sonradan göstereceğim. Belki. Resimlerden göstereceğim arkadaşlar. Yüzümü göstermek istemiyorum çünkü gerçek. Lady Gaga'nın böyle bir şey yaptığını yani. Peruk takmış arkadaşlar. Peruk peruk. Sahte saç. Lady Gaga'nın gerçek halini çok merak ediyorum. Şimdi internetten bakalım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben bir kızın sanırım bir, bir kere şey Bada Wakes, Bada Wakes adlı bir tane şarkı yapmıştım. Arkadaşlar bir de güzel oluyormuş da Sade de berbat. Yanlış kızmış.